Bugün Say bil kazan oyunu oynuyoruz. Şöyle oynanıyor. Böyle bir, burada birkaç tane fasulyeler oluyor bu bir şu kadar. Şimdi şurada da buraya hangi e, bu şu çubuklarımızdan şey yapacağız.
Hemen başlayalım basit bir sayılarla.
Başladık. Bunları yap, yapacağız.
İstersen sonuç kadar çubuk koy.
Ne?
Öyle mi yapacaksın? Tamam.
dört, bir, iki, üç, dört.
dört. Şimdi öyle olmaz ama. Ne ile neyi toplarsan dört olur, onu yapacaksın. Bir tane buraya bir şey koyacaksın ya da birkaç tane. Biraz buraya. Toplamı dörde eşit olacak. Evet. Şimdi ne, ne koydun? Kaç tane?
iki, iki, dört.
iki artı iki dört.
dört.
Aferin. Değiştirebilirsin.
Şimdi başka bir şey yapalım. Bu harf yanlış yaptım şimdi. Şimdi bir, bir yapalım. Hangi tane kaç tane koyalım? Bu ikiler kalsın. Birkaç tane şuradan alalım.
Hı hı.
Birazcık çok koyduk bugün. Bir,
Bence bunların sayısı toplamı kadar da çıkışına koy. Eşittir. Nasıl, mantıklı olur mu?
iki,
Şimdi kaç yaptı bunlar? Topla bakalım. Bir de şuraya koyayım bunu. Eline say istersen. Eline say, eline.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
Buraya da on yapalım. Bip. Bir,
Bence bak bir daha sayar mısın?
üç,
Tek tek say dedim. Bak karıştırıyorsun öyle.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Evet, on bir taneymiş.
Bir, bir. Bitti.
Evet. Şimdi değiştir bakalım.
Şuradan üç tane çıkartalım. beş ile üçü toplarsak kaç yapar? üç ve beş. yedi, sekiz yapar tabii ki.
Evet.
Şuraya sekizimizi koyalım. sekiz, bir, iki, üç, Dört, beş, bu şu an altı, yedi. Tam bir tane daha olsaydı şöyle sekiz tane sekiz kere sekiz alırdı.
Düzeltelim. Tamam, bunu da yaptık.
Evet.
Şimdi sonuçları direkt sözel söyle. Tamam mı?
Tamam.
Bunu bir kapatalım.
Nasıl?
Sonra tekrar sadece biz sözel söyleyelim sonuçları.
Kaç tane var?
Bilelim.
Bilelim.